Ağustos Böceği ve Karınca. Bir varmış, bir yokmuş. Sıcacık yaz günlerinin yaşandığı çiçeklerle dolu bir ormanda minicik ama çok neşeli bir Ağustos böceği yaşarmış. Bu Ağustos böceği sabah olur olmaz şarkı söyler, akşama kadar kanatlarını çırpar, ağaçların dallarında dans edermiş. Gürültülü değil, tam aksine rüzgarla yarışan yumuşacık bir sesi varmış. Aynı ormanda çalışkan mı çalışkan bir karınca da yaşarmış. Karınca gün boyu yuvasına yiyecek taşır, kış gelmeden hazırlığını yaparmış. Her adımı planlı, her işi düzenliymiş. Bir gün karınca Ağustos böceğinin yanında durmuş. "Arkadaşım," demiş karınca, "kış yaklaşıyor. Gel sen de biraz çalış, yiyecek toplayalım, sonra beraber dinleniriz." Ağustos böceği gülümsemiş. "Ah karınca kardeş," demiş. "Şarkı söylemek o kadar güzel ki. Kış gelince düşünürüm." Günler geçmiş, rüzgar artık serin esmeye başlamış. Yapraklar yavaş yavaş yere düşmüş ve bir sabah ilk kar taneleri sessizce ormanın üzerine konmuş. Ağustos böceği üşümüş, karnı acıkmış, şarkı söylemeye hali kalmamış. Titreyerek karıncanın kapısını çalmış. Karınca kapıyı açmış, onu görünce gülümsemiş. "Gel dostum," demiş. "Burada sıcak bir yerin ve yiyeceğin var. Ama unutma, her işin bir zamanı vardır." Ağustos böceği karıncanın sıcak yuvasına girmiş. Karınca ona sıcak çay vermiş. Ağustos böceği de karıncaya yumuşak bir ninni söylemiş. İkisi beraber dışarıda kar yağarken huzur içinde dinlenmiş. Ve o günden sonra Ağustos böceği de öğrenmiş ki eğlenmek güzel ama biraz çalışmak da mutluluk getirirmiş. Gökten üç yumuşacık kar tanesi düşmüş. Biri huzura, biri dostluğa, biri de tatlı uykulara. Ve sen de şimdi gözlerini kapat, tıpkı Ağustos böceği ve karınca gibi. Sıcacık bir rüya dünyasına doğru yavaşça süzül.